Güzel bir balık geldi. Sabah saatleri. Yaklaşık 3-4 kilo ağırlığında bir balık.
ما شاء الله.
Maşallah.
بيضة.
Bir sıralarında geldi. Yaklaşık 4 kilo ağırlığında bir sazan. Günün ikinci balığı geliyor arkadaşlar. Yaklaşıyor. Şu an bir oltamızda da bir oynama da var. Aynalı sazan. Evet. Günün ikinci balığı 1 kilonun üzerinde bir balık. Günün üçüncü balığı geliyor arkadaşlar. Biraz yorduk. Şu an çıkacak. Yaklaştı. Dibe kadar geldi. Gezdiriyor. Bakalım geliyor. Aynasını verdi. Çekelim, çek. Evet. Güzel bir pullu sazan. Yaklaşık 3-4 kilo ağırlığında, yine sabah ilk çektiğimiz balık kadar. Evet. Oltalarımızı aldık arkadaşlar. Adaya geçiş yapacağız. Buradan bir iki vuruş aldık ama tam koyun girişine ağ serildiği için buradan balık alamadık. Şimdi şu karşıdaki adaya botla geçiş yapacağız. Mamoşla ile beraber. Rastgele.
İpten çeksenize. İpten çeksenize. İpten. Oo, büyük. Çok büyük. En az 7-8 kilo.
Ey maşallah. <laughs>
O kenara geldiğinde söyle Yasin. Sırtını görüyor musun?
Evet. Kolları acımaya başladı. Yardımcı kuvveti de gönderdik. Bakalım çıktığında ne kadar olacak göreceğiz.
Göründü.
Evet, balığımız göründü.
Geliyor.
Maalesef biz giremiyoruz. Birazdan hem boyunu hem tartısını sizlerle paylaşacağız.
Ha, canavar geliyor.
Evet.
Yorduk arkadaşlar, o da bizi yordu. Daha gidiyor burada kendi alanında. Geliyor.
Balığımızın çırpınışlarını görüyorsunuz.
Arkadaşlar, rekor geliyor, rekor. Abi bu tarafa döndürdü.
Evet. Çıkmaya başladı.
Gel gel, kamış al, ben şöyle gitmeye başladım. Gel gel.
Evet, balığımızı görüyorsunuz arkadaşlar. Biraz büyütelim, zoomladık.
Yavaş yavaş yavaş.
Şu an görebiliyorsunuz balığımızı suyun içinde. Yakaladık. Evet arkadaşlar.
Evet, kendini gösterdi yüzeyde büyük balık.
Vura vura yorulmuş Yunus ya.
Gel.
Bak kendi geldi. Gördüğünüz gibi oradan vuruyor ya. Kafa bile vurmuyor ya.
Suyun yüzeyinde zaten. Yavaş yavaş al.
Yavaş yavaş almamış dayı, dur.
Ya çok da büyük değil mi?
Yine 3 kilosu var. <laughs> Evet. Büyük değil mi? <laughs> Seni yere düşürecek kadar büyük.
Yok ayağını.
Oltamızın birinde vuruş var arkadaşlar. Çok güzel bir pullu. Maşallah. Şöyle göstereyim size. Arkadaşlar bir oltamızda daha vuruş var. İyi vuruyor bakalım. Güçlü bir balık. Ya Allah. Tabii ki bu da yoracak bizi. Sabahkinden biraz daha büyük. Bu arada bugün kameramanımız yoktur. Tripod'dan çekim yapıyorum. Geldi. İnşallah çıkartacağız. Güzel bir pullu bu da. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Haydi. Oho. Maşallah 4 kilo civarında bir balık. Güzel bir pullu, sabahkinden birazcık daha büyük.
Alamadım ha.
Çok açıktı zaten ben.
He.
Şimdi bakalım.
Dalga geçmiyor mu?
O kenara doğru kaçıyor, kayıyor. O tarafa doğru götürüyor bak.
He, ama büyük.
Gezdiriyor.
Ufak değil o. O ufak.
Çok.
Diğer oltaya dolanmıyor Yasin.
Yok iyi. İyi.
Ha bak büyük ya. Çek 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 çek. Ey maşallah. Ey maşallah. Geliyor ha geliyor. Ayşe bak bak. Kralsın be sazan.
Aynalı.
He?
Aynalı.
Aynalı sazan he.
Güzel.
Bak maşallah geliyor. Ha 2 kilo var lan.
Bak.
He bak.
Aman ağzına koyup kaldırmamız lazım.
Çek çek direkt çek, çek kenara Yasin. Eline tuttuğun gibi çek çek.
Çek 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 çek.
Hiç oyalama, o kenarda oyalama, çek he.
Ah, iyiymiş. 2 kilodan vardır fazla.
He he 2 kilo var maşallah ya. İyi.
Ya Allah.
Gördü.
Arkadaşlar 2022'nin ilk balığı demiştim, hamur sistemi bugün size anlatmıştım.
Gezdiriyor değil mi Yasin? Sanki o tarafa kaydı ha. Vallahi o gezdirdiğine göre 2-3 kilo vardır diye düşünüyorum. Yok öyle sağlam götürmez Yasin. Direkt gelir. Aynen sırtı göründü. Güzel, güzel bir balık. Sisteme gelmiş.
Güzel bir aynalı. Arkadaşlar, günün ikinci aynalısı.
Evet, 2002'nin ikinci aynalısı.
Güzel bir balık akşamüstü. Hadi bakalım. Rast gelsin. İnşallah iyi bir şey olsun.
Ama yok. Ha, gezdirmeye başladı.
Gezdiriyor. Gezdiriyor.
Aynen.
Yorarak getir.
Kalamayı biraz gevşetem ağzından çıkıyor.
Gel. Pullu. Al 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 al. Güzelmiş.
Dur dur oynama. Kalamayı gevşetem kaçmasın.
Çek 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 çek. İyi, dolanmış. Hızlı bir şekilde al yukarıya. Kalamayı <laughs> Maşallah.
Ohohoho. İşte budur ya.
<laughs>
Ya şu yeşiline girecek ya.
Tamam. Çek çek. Şimdi çekebilirsin.
Evet.
Güzel bir balık. Pullu.
Güzel.
Aynen. Çek. Çek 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 çek. Bu tarafı doğru al. Bu tarafı doğru al. Evet. Güzel bir balık Mamuş dayı. Güzel bir pullu. Geliyor geliyor geliyor.
Bak diğer oltaya karıştı ya.
Tamam, bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Çek. Maşallah.
Bak o koya,
Geçen hafta burada sığ yere giden bir balığı çıkartamadım.
o sığ yere bırakmayasın. Bak o koya doğru gidiyor ha.
Aynen.
O sığ yere girecek.
Şu an
O yüzden çek çek çek. Hiç müsaade etme, çek ya.
geliyor bakalım. Evet. Gösterdi kendini. Pullu. Evet.
Evet. Güzel bir pullu arkadaşlar.
Aynen.
Günün son balığı oldu. Tam çıkartırken denk geldi. Çok güzel bir pullu aldık arkadaşlar. Oo. Bakalım bir. Vuruşumuz halen devam ediyor. Güzel bir pullu sazan arkadaşlar. Bayağı iyi. Evet. Çok güzel bir pullu da arkadaşlar. Şu da limitlere yakın, bunu da bırakacağız arkadaşlar. Sabahleyin iki tane bundan bırakmıştım.
Menemenimiz olmak üzere. Menemenimiz olmak üzere yumurtalarını da kıralım. Şimdi size yemek getireceğim güzeller. Poşetleri açacağım. Şimdi size güzel yemekler getireceğim. O pisimiz çok güzelmiş. Kuşumuz da. Hadi bakalım. Siz arkadaş mısınız? Ben şimdi size biraz yemek vereceğim. Biraz bekleyin. Poşetlerimizde sizin yiyeceğiniz malzememiz var. Dur kuzucuğum, ben şimdi sana vereceğim. Dur bakayım. Olmuş da biraz bize şey versene. Yağlı ekmek versene. Şunlara biraz verelim ya. Yazık günahtır. Heh. Bir parçasını sen ona ver, bir parçasını da yan yana.
Bunu da kediye ver. Yoksa bu kediye bırakmaz.
Bu bırakmaz işte o yüzden. Sen o tarafa git.
Gel dur al.
Gel kedi gel.
Kedi gel gel. Kedi gel lan.
Bunlar burada karınlarını doyursunlar bakalım. Biz de avımıza devam edelim. Pisi hiç yanımızdan ayrılmıyor bak. Gelmiş tam dibimize kadar. Hoppa. Bana bak, bana bak. Karnın doydu. Verdiğimizi yemiyorsun. Daha da burada bekliyorsun. Bakayım ne kadar güzel bir kedisin sen ya. Pisican. Arkadaşın gitti. Bak arkadaşın karnını doyurdu gitti. Sen daha buradasın.
Ona bir kızdım daha aşağı gelmedi.
Arkadaşın da geldi bak.
Siz nasıl oynuyorsunuz böyle ya? Bak sana kızıyor arkadaşın. Sırılsıklam ettin. Yağlıyı yedin. Sudan hiç çıkmıyorsun ha kuçu kuçu.